Merhaba arkadaşlar, C#'ta DevExpress ve katmanlı mimari yapısıyla oluşturacağımız cafe otomasyonu serimizin 74. dersiyle karşınızdayız. Geçen dersimizde veri tabanlarımızı Combo Box Edit içerisinde listelemiştik. Şimdi bu dersimizde artık yedekleme işlemini yapacağız. Evet, bu arada şu FRM ana menüyü kapatıyorum. Onunla işimiz kalmadı. Şimdi bu arada bir tane de save file dialog alacağız. Ancak DevExpress aracı olan alacağız. Şimdi burada seç dediğimiz zaman save file dialog 1 nokta filter. Evet, filtrelemesini yapalım. Backup ya da işte yedekleme dosyaları. Şöyle parantez içerisinde yıldız nokta bak. Şöyle uzantısı sadece bak uzantılı dosyaları göster diyoruz bu şekilde. Ardından bir de başlık olabilir. Title. Title'a ne diyelim? Yedeklenecek dosyalar. Ardından if diyorum. File dialog 1 nokta show dialog eşit eşit eğer OK ise dialog result OK ise ne olacak? Txt yol, yani şuraya dosyanın yolunu aktarmış olacağız. Bu arada şunu biraz daha şöyle uzatsak sanki daha iyi olacak gibi.
Evet, tamam, bu şekilde kalsın. Evet, son durumda şunu yapacaktık. Txt yol nokta text eşittir save file dialog'dan gelen dosyanın tam adı şeklinde. Evet, burası tamam. Şimdi yedek alma işlemine geçiyorum. Evet, yedek alma için önce bir try catch kullanıyoruz. Exception olsun. Message box ile kullanıcıyı uyaralım. Hata bir alta geçsin. Buna da exception nokta mesaj şeklinde. Eğer bir hata olursa bu şekilde yakalamak için. Evet, şimdi burada şu başlangıçta şimdi bizim progressbar bir kontrolümüz var. Editvalue değerini 0 olarak atıyoruz. Evet, şimdi try içerisindeki kodlamamıza geçeceğiz. Şimdi önce şu, bu arada arkadaşlar D'yi açıyorum. Şimdi ben şuraya daha önce bir önceki derste yedeklediğimiz veri tabanımız burada. Şimdi ben buranın içerisinde tutacağım. Başka klasörlerde, başka yerde tutabilirsiniz. Şimdi aynı isimde varsa önce var olanı silsin. Yenisini kopyalasın. Dolayısıyla if diyorum, file control ya da system io nokta file exists. Şimdi varsa ne olacak bu? Txt yol içerisinde. Yani son durumda şu textedit içerisinde, yani bu text edit'teki dosya eğer varsa, yani burayı örneğin buraya yüklemek istediğimizi söyledik. Bu isimde yedek 4 bak diye. Eğer bu varsa önce bunu silmesi lazım. Dolayısıyla file, bu arada şuradan hemen şöyle yapalım ki referans eklensin. Delete. Önce bunu bir silmemiz lazım. Nokta text. Evet. Önce bunu siliyoruz.
Ardından diğer işlemlere geçiyorum. Server'ımı tanımlıyorum. Server db server eşittir new. Yani sunucumu tanımlıyorum. Dedikten sonra new server connection diyeceğiz. Buraya da txt sunucu nokta text diyorum. Evet, sunucumuzu oradan alıyoruz arkadaşlar. Buradan. Bu arada şuna ya da daha sonra gireriz duruma göre. Sonra db sonra yedekleme işlemi için backup db backup eşittir new backup diyorum. Şimdi bunu farklı bu şekilde de kullanabiliriz. Db backup nokta action backup action database olacak arkadaşlar veri tabanı için. Yapısını, aksiyonunu belirliyoruz. Bir de database var. Database. Bunu nereden alacağız? Txt veri tabanı tanımlamadık mı? Hemen bakalım. Yok, combo. Combo'dan alacağız. Combo veri tabanı nokta text. Buradan alacağız. Burası da tamam arkadaşlar. Şimdi ondan sonra bunu ne yapmamız lazım? İlgili yere aktarmamız gerekiyor. Yani örneğin yedekse yedeğe aktarmamız, D'deki yedeğe aktarmamız lazım. Bunun için de işte db backup nokta devices nokta add device diyorum ve parametre olarak da txt yol nokta text diyorum. Diğer parametremiz de bunun bir dosya olduğunu belirlememiz gerekiyor. Device type nokta file. Evet, burası da bu şekilde. Sonra db backup nokta initialize özelliğini false yapıyoruz.
İşlem aslında bitti arkadaşlar. Db backup nokta SQL backup diyeceğiz. Ve son durumda DB server'ı parametre olarak göndereceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar burada işlem bitiyor. Yalnız şu arada yani şuradaki yüzdeyi görmek için, bir de işlem bittiğinde label'a yazdırmak için orada da iki tane event oluşturmamız lazım. Şimdi bu yapısıyla bir çalıştıralım. Bir bakalım herhangi bir sorun var mı? Daha sonra onları da gösteriyor olacağız. Evet, şu an yedek 4. Hatta şöyle yapalım. Şu yapıyı görmek açısından F9 ile bir breakpoint koyuyorum. Bakalım şu if'in içerisine giriyor mu? Aynı isimde oluşturmaya çalışalım. Yedekle. Şimdi sunucumuz nokta veya işte adı neyse. Şimdi cafe tamam. Yolumuz D yedek. Şuradan da bu arada şuradan onu da gösterelim. Seçiliyor mu seçilmiyor mu diye. Şöyle mesela aynısını seçelim şöyle. Evet diyorum. Tamam, gelsin buraya. Şimdi aynısını seçtim. Önce bir ne yapması lazım? Silmesi lazım. Şimdi yedek al diyorum. Evet, try bloğuna girdi. If'in içerisine giriyor. Evet arkadaşlar, dosyayı silecek. Bakalım, herhangi bir hata görünmüyor. Continue diyorum. Tekrardan aynı dosya var. Farklı bir dosya olsun. Örneğin mesela 5 olsun. Direkt continue diyorum. Evet arkadaşlar, veri tabanımızı bu şekilde yedeklemiş olduk. Şimdi diğer işlemi, yani yüzde ilerlemesi bir de bittiği zaman oradaki komutlarımızı da yazalım. Db backup nokta şöyle bir tanesi percent complete artı, yani yüzde ilerlemesi. Tab tuşuna basıyorum. Oluşturdu arkadaşlar. Bir tanesi bu. Bir diğeri de db Backup. Hatta biz şurayı şöyle kopyalıyorum hepsi için. Şuraya da. Şimdi bir diğeri de complete, yani bittiği zaman. Şurayı bu arada silelim. Tekrardan oluşturalım. Şimdi db backup nokta percent complete artı eşittir tab tuşuna bastım. Bir diğeri db backup nokta complete bittiği zaman burada uyarı vereceğiz. Tab tuşuna basıyorum. Artı eşittir dedikten sonra tab tuşuna basıyoruz. Evet. Şimdi yüzde ilerlemesi için kodlarımızı yazalım. Hatta şurada çok bir şey yok. Buna hemen direkt mesajımızı yazalım. Yedekleme işlemi başarıyla gerçekleşti. Diğeri progressbar control 1 nokta editvalue eşittir. Şuradaki e'yi kullanacağız ilerleme için arkadaşlar. E nokta percent sonra progressbar control 1 nokta update diyeceğiz son durumda. Bir de tabi bunu label yüzdeye yazdırmamız lazım. Eşittir dolar işareti formatlı şekilde yazıyoruz. Süslü parantez açıyorum. E nokta percent şöyle yüzde ya da yüzdeyi başa da getirebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Bir de tabi durumunu yazdıralım. Label durumu nokta text, buna da işlem başarıyla gerçekleşti. Evet, bu kadar arkadaşlar. Şu kodları gösteriyorum. Evet, şu an %130'la sanırım videoda görünür bu şekilde. Yedek al kodları ilerleme için, percent complete için. Evet, şimdi çalıştırabiliriz arkadaşlar.
Son durumuna hep beraber bakalım. Şimdi D'yi açıyorum. D'de yedek vardı. Evet. Tamam. Yedekle. Sunucumuz nokta. Aynı herhangi birini seçiyorum. Tabii bunu değiştireceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar yedek al diyorum. Şöyle gösterelim. %100 işlem başarıyla gerçekleşti. Dosya küçük olduğu için ilerlemesi çok hızlı oluyor arkadaşlar. Bundan dolayı ilerlemeyi yani göremedik neredeyse. Direkt %100 oldu. Bakıyorum yedek 6. Evet, oluşmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.